Aga benim deste ne biliyor musun? Köstebek destesi. Köstebeğin evrimi olsa kazanırdık da. Köstebek evrimi ben ana hesapta açacağım aga. Gerçekten ama.
Sarar ya.
Cellat'tan sonra ama. Önce bir cellat açayım ben. Sonra köstebek.
Hmm.
Aga ya.
Gidiyor askerler.
Paket. Direkt köprüden temizledi lavuk. Ben onu şeyle buz golemiyle çekeceğim bu arada. Sen şey yapma. Da yaşamadı zaten.
Aslanım be.
Yaşamadı harbiden. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Bana mı diyor onlara mı diyor.
Onlara diyorum.
Biz köstebeğin şeyiyle vurmuş sana. Hani sen demiştin ya bir kere bu sol kulenin canı niye daha az?
He.
Değmedi bence.
Ananı satayım.
Ben de.
Yok sen satma.
Ana!
Abi.
Kuleyi saldı lan. <laughs> Yerse.
Arkadaşlar o oğlum ne yapıyorsunuz <laughs> mal mısın? O roket çok gereksizdi biliyorum. Ama roketi görünce dayanamadım. Biraz hasar vurayım. Bu maç hasara gider zannettim. Adamlar iyi vurdu.
Abi olsun yine eşitiz gibi bir şey. Bence o roketler bizi kurtaracak. Çünkü ben bununla büyük ihtimalle asla vuramayacağım.
Sen arkadan çık onunla. Ben de okçular atacağım.
Doğru.
Çift taraflı oynayalım, adamlar zorlansın biraz. Defansif köstebek dikeyim mi? Gerek var mı? Bir paket atayım.
Sen bilmece. Köstebek dursun be ya. Şu an ben pek bir ihtiyaç göremedim. Cellat geliyor gerçi.
Köstebeği sola doğru atayım. Evrimli cellat geldi. Onu almamız lazım. Hadi iskelet ejderleri be. Şöyle iskelet ordusu atacağım ortaya doğru. Sola ne yaptık? İyi bir vuruş. Aga ben rokete dönüyorum çıtırdan.
Dön. Onun kalkanı bir gitsin.
O tomruk at sen onu.
Nice.
Tamam. Bir tane hasar oldu.
No. Kılıcı mı var? Eleman ya.
1800 canları var aga. Muhafızlara çık arkadan.
Tamam. Paket iş yapar oraya. Çok gitme, çok gitme, çok gitme.
Hmm.
Hayır abi. Değdi. Siktir ya. Arkaya attı. Aman sikeyim ya. Ah bir değse. Mini Pekka'ya.
Evet ama bunlar
Aga hala dönebilir. Dönebilir.
abi bunların kaç büyüsü var acaba?
Yapıştır, önden çık, önden çık. Paket.
Evet. İki alev topuna gidiyoruz. Çerez büyüleri varsa sıkıntı.
Aga dondurmayı hazırla. İskelet ordusu attı anda dondurma. Ay atmadı iskelet ordusu.
Ha siktir ya.
Ya abi ben elime roket geldiği anda roket atıyorum bu arada. Bak olabilir Davut, yapabiliriz aga. Bak olmayacak şey değil aga. Davut dondurmayı hazırla. Defans yapacağım dondurmayı.
Hmm, GG ya.
Ananı satayım. Alev topuna gidiyoruz. Ne?
GG. Oh! Oh!
Ah, ne? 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 Lan ben sağ tarafı izlemedim ne?
Sağ tarafta ne oldu?
Ananı satayım ne oldu? Ne?
Sağ tarafta ne oldu? Savaş güldü, savaş güldü.
Oo, ne oldu öyle?
Allah tamamen sola odaklandım. Sağda ne oldu?
Allah bin belamı versin, gram bir şey görmedim.
Ne oldu, biz sağa nereden vurduk?
Oh my god. Full sağa odaklan. 2x sağa odaklan.
Muhafızlar vurmuş.
Abi.
Ejderha vurmuş.
Dur bir söyleme bakayım, izliyorum. Muhafızlar vurmuş.
Oha oğlum, 2000'den nasıl dönmüş?
Abi dur bakayım. Abi ne hasar vurdu o kadar? Önden muhafızlar çıktı. İki muhafız gidiyor.
Abi iskelet ejder vurdu bir tane. Ben roket dönüyorum hala.
Oha abi, mızraklar vurmuş.
<laughs> Ne? Buz golemi gidiyor. Barbar vurdu buz golemi. Mızraklar. <laughs> Abi. Aa.
O nasıl bir şey abi ya?
Abi buz golemi ve mızraklar.
İmparator ya.
Abi. Oğlum şu ana kadar yaşadığımız en epik maç.
Abi elemanlar bile sağ tarafa bakmamış.
Aga. Bak buz golemi atmışım. Dönmüş sağa. Çekmemiş hiçbir şey. Mızraklar sağa dönmüş. Lan oğlum. Adamlar dikkate almamış bile onları. Buz golemi var ya, sen cansın oğlum bu saatten sonra.
Hep ya. Candır, Hakan'dır, kurbandır. Hey hey. Ben de.
Okey.
Bu sefer bende dedi.
Abi ben hala geçen maçın şokundayım.
Sende hep dondurmalı şeyler var, korkuyorum.
Vallahi. Bir tane iskeleti buz. <laughs> Ananı satayım.
Hmm. <laughs>
Oy. Güzel.
Tamam. İyidir.
Aga geçen maçı net at.
Abi o neydi öyle ya?
Geçen maçı net at aga.
Abi o neydi öyle ya? İnanılmaz bir şey abi. Peki bunu buradan ana kuleye çekmemiz var mı?
Hı. Yok aga.
Aa, o neydi kız?
Abi dönmedi. Evet, stres yaptık aga, dur.
Geçen turun.
Of geçen maç. Abi ben hiç sağa bakmadım. Ben böyle kaybetmeyi bekliyorum. Kulemizi almalarını bekliyorum. Of.
Elemanların kule patladı.
Aga çok iyiydi ya.
Ben de. Hmm.
Şaka gibi ya. Vallahi hala oranın şokundayım ben.
Bence elemanlar da bakmadı hiç. Yoksa abi.
Bakmadı oğlum, görmediler. Onlar odak. Aga full odak oynadık bu arada sol tarafa doğru. Hiç sağ umurumda değildi benim.
Yıldırım sen mi attın onlar mı attı?
Sola bir ben.
Sola mı sağa mı artık? Yön duygumu da kaybettim anasını satayım.
Aga
Hı.
fıçı yiyeceğiz büyük ihtimalle. Ben kartopunu tutuyorum.
Lan gidiyor kral.
Lan fıçı. Lan ne oluyor? Fıçıyı yanlış attılar.
Bence yanlış büyü mü attı?
Buz golemine dön. Lan döndüremedim onları pardon. Bravo. Hasar vuramadık yalnız adamlara. Adamlar da boş oyun oynamıyor.
Elletmiyorlar ya.
Sağ tutar mısın?
Abi sol oraya. Bak sen yön duygunu kaybettin.
Al. Pardon. <sighs> Kuleleri var mı? Ben dikkat edemedim. Varmış.
Bak kulesi öldü onun. Kulesi öldü lafa bak.
Kartopu. Yağmuru. Öl lan Allah be ölmedi.
Dev, dev kar... Ulan be spa. Seviyorum bu kalkanı.
Abi. Bu arada bu maçı alamadık.
Evet arkadaşlar bir dakikaya ölmüş olacağız. Ulan yoksa.
Ebesininki artık. Bak ne oluyor? Ne oluyor?
Evet arkadaşlar. Kutsandık mı acaba?
Yine bir ihtimaller doğdu. Adamlar şımardı.
Kutsandık.
Adamlar şımardı. Adamlar çok büyük şımardı. Adamlar şımardı. Adamlar şımardı dostlar. Adamlar çok büyük şımardı.
Ben de şımardım.
Sakin ol Davut.
Abi çok heyecanlandım.
At yat. Yıldırım at.
Yok Yıldırım'ım.
GG. <laughs>
Yeah. Oğlum çok güzel.
Bu maçı da aldık. Allah kahretsin.
And I love you, random citizen. Let's have a little respect for public transportation.